Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle her türlü sofranıza çok yakışacak bir püf noktası sayesinde inanılmaz lezzetli, bir kez denediğinizde sizlerin de vazgeçilmez tariflerinizden biri olacak patates salatası tarifini paylaşmak istiyorum. yedi sekiz adet orta boy patatesi yaklaşık bir kilo kadar iyice yıkayarak tencerenin içerisine aldım. Üzerine geçecek kadar su ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ocağa alalım, patatesler yumuşayana kadar haşlayalım. Haşlanan patateslerin kabuklarını soyalım ve küp küp doğrayalım. Patatesleri çok soğutmadan ılıkken doğrayalım. Daha sonra üzerine birer çay kaşığı kadar tuz, karabiber ve pul biber ekleyelim. Asıl salatamızın lezzetini veren en önemli püf noktası, tavanın içerisine bir dolu yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Domates salçası olmaz, biber salçası kullanalım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik ben zeytinyağı ve sıvı yağ karışık kullandım. Salçanın üzerine ekleyelim. Orta ateşte sürekli karıştırarak birkaç dakika kadar salçayı yakmadan kavuralım. Salçamız hazır, ocaktan alalım. Ve hemen sıcakken sıcak salçayı ılık patateslerin üzerine dökelim. Ve güzelce karıştıralım. Daha sonra patatesimizi bir kenarda ılınmaya bırakalım. Ve salatamızın yeşilliklerini hazırlayalım. beş altı dal taze soğanı ince ince doğrayalım.
Bir adet küçük boy kuru soğanı da ince ince piyazlık şeklinde doğrayalım. İsterseniz mor soğan da kullanabilirsiniz. Daha çok yakışacaktır. Ve bir demet maydanozu da yine ince ince kıyalım. Videoda gördüğünüz gibi bir parça kırmızı veya bir diğer adıyla mor lahanayı da yine incecik olacak şekilde doğrayalım. Ben dört yaprak kadar marul kullandım. İsterseniz kıvırcık veya göbek salata da kullanabilirsiniz. Orta incelikte doğrayalım. Marul veya kıvırcık kullanacaksanız iç kısımlarından kullanın ki salatanın içinde daha diri kalması için. Ilınan patatesin üzerine bir adet büyük boy taze sıkılmış limon suyu ekledim. Daha sonra doğradığımız yeşillikleri üzerine ekleyelim. Ve salatamızı güzelce ezmeden karıştıralım. Bu aşamada tadına bakıp tuz ve limon miktarını kendi damak zevkimize göre ayarlayalım. Ben tekrardan biraz tuz ve biraz da limon suyu ekledim.
Tekrardan karıştıralım. Salatamızı servis tabağına alalım. İnanılmaz lezzetiyle salatamız servis için hazır. Bir kez denediğinizde eminim ki sizler ve sevdikleriniz de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.